Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta karşımda yapraksız kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz, kaygısız, düşüncesiz çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım ciğerimde bir, bir yosun. Artık beni kim tutsun? Denizler oldu tasam, yakar onu bulmazsam, beni bu hasret dedim, varırım elbet dedim, bir ömür geze geze, takvimdeki denize. Ne var? Bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem? Ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk, yolculuk, ne kadar baygın soluk. O gün bizde betbeniz ve ne titrek kalbimiz ve eşyamız ne küskün. Yola çıktığımız gün bir sıraya dizilmiş, gözyaşlarını silmiş, bakarlar sinsi sinsi. Niçin o anda hepsi bir kuş gibi hafifler, arkandan geleyim der. Niçin o güne kadar dilsiz duran ne kadar eşya varsa dirilir, yolumuza serpilir ufak böcükler gibi. Gezer onların kalbi, üstünde döşemenin, gizli bir didişmenin saati çalar o an. Birden bakar ki insan, her şey karma karışık. Ayırmak olmaz artık bir kalbi bir taraktan ve kalp ağlayaraktan çekilir geri geri, terk eder bu mahşeri. Bu mahşerin içinden o gün ben de geçtim ben. Nem varsa evim, anam, çocukluğum, hatıram ve ne sevdalar serde, bıraktım gerilerde, kaçar gibi yangından, rüzgarların ardından, baktım da süzgün süzgün, kurşun yükünü gönlün, tüy gibi hafiflettim, denize hicret ettim.